İşte ama diyor ki ve nahnu, ama biz ey müminler neterabbasu bikum, biz de bekliyoruz, evet. Neyi bekliyoruz? İşte azap size geleceğini bekliyoruz. Neden? Çünkü siz emir ve yasaklarına karşı geldiniz. İman etmediniz. Münafıklık yaptınız. Müminleri arkadan vurdunuz. Neterabbasu bikum. Tövbe etmezseniz leteravunnel cehim. Muhakkak ki cehennemi boylayacaksınız. Bu mülk Allah'ındır. Siz Allah'ın mülkündesiniz. Ve o sizi azap etmekten aciz değildir Allah Subhanahu ve Teala. İşte biz de ve nahnu neterabbasu bikum. Azap size geleceğini bekliyoruz. Ey yusibekumullahu bi'azab. Bakınız. Böyle söyle onlara ey Resulüm, azap geleceğini bekliyoruz. Ey yusibekumullahu bi'azab min indi, katından, ev bi eydine, veyahut da bizim elimizde sizin canınızı okuyacağız. Ya Allah tarafından size azap gelecek veyahut da biz sizin canınızı okuyacağız. Bekleyin bunları. Siz neyi bekliyorsunuz? Biz ya şehitlik ya gazi. Ama siz alçaltıcı, zillet verici bir azap size gelecek. Korkun ya. Akletmez misiniz? Birçok ayette efele ta'kilun, efele tu'minun, efele tubsirun, efele tetevekkelun. Düşünmez misiniz? Akıl etmez misiniz? İman etmez misiniz? Allah diyor ya. Olmaz. Olmaz. La ilahe illallah. Ev bi eydina feterabbasu. Artık bekleyin bakalım, bekleyin. Bekleyin bakalım. İnne ma'akum mutarabbisun. Biz de sizinle beraber bekliyoruz. Göreceğiz azabı. Siz haddinizi aştınız. Haddinizi. Resulü öldürmeye kalktınız. Ne? Darın Nedve'de. Ve iz yemkuru bikellezine keferu ayetler nazil oldu ya. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmeye kalktılar. Sonra ne oldu? Hicret etti sallallahu aleyhi ve sellem. Feterabbasu, bekleyin bakalım. Kul ya Muhammed, de ki onlara sallallahu aleyhi ve sellem. Enfiku.